Evet, merhabalar. <laughs> Mutlu günler diliyorum size. Mutlu hafta sonları diliyorum. Evet, bugün sizlere numeroloji sistemini anlatacağım. Nedir bu numeroloji sistemi? Ve hayatımıza girerse ve biz bunları tespit edersek, e, hayatımıza neler katmış oluyoruz? Biraz onlardan bahsedeceğim. E, dokuz tane çakrayı sembolize ediyor bu bizim kendi ismimiz ve soy ismimiz. Evlenmeden önceki çakralarımızın sistemiyle evlendikten sonraki çakralarımızın sistemi değişiyor. Yani atıyorum ben evlenmeden önce Turan soy ismindeydim. Ee, ilham yönüm daha ağır basıyordu. Kundakçı'ya geldikten sonra sabır ve teslimiyet yönümün daha da artması ve ruhsal bağlantımın artması oluştu. İşte düşünün yani bir soy isminden bile Turan'dan Kundakçı'ya geçtiğim zaman, e, farklı ilham yönleri ortaya çıktı. Sabır teslimiyet alanında çok güzel alanlar gördüm. E, yani Allah aslında ayarlıyor bunu. Bizler bunları bilirsek, e, ve soy ismimizin bize katmış olduğu, ismimizin bize katmış olduğu özellikleri bilirsek hayatımızı ona göre devam ettiriyoruz. Yani bir örneğin bir danışanımla kendi çocuğunun isminin analizini yaptık. Çocuğunun sanatsal yönünün ve ilham yönünün fazla olduğunu öğrendi ve bunu benden duyunca şaşırdı açıkçası. Çünkü bilmiyordu çocuğunun o yönünün ağır ve baskın olduğunu ve şimdi bugünden sonra kızını daha da çok sanatsal alanlara, e, yönelterek hayatını idame ettirecek. Evet, aslında sizlerin de birçok bilmediğiniz özelliklerinizi de ortaya çıkarıyoruz bu sistemle. Ee, evet, benim seanslarımda, yani danışanlarıma verdiğim seanslarda bu numerolojik sistemiyle detaylandırmam tabii ki de bir benim bir yarım saatimi alıyor. Bunların sesli benlikleri, sessiz benlikleri, tek tek, e, harfleri çakralara denk getirip oradaki, e, beslendiğiniz alanları bulmak. O yüzden, e, seanslarımda ekstra bir, e, ücret alıyorum ben. Çünkü bu alanla ilgili daha önce merakım vardı ve bu meraktan sonra artık merakım daha çok ilgi alanıma dönüştü. İlgi alanımdan sonra artık, e, çakralarımı iyice farkına varıp hangi alanda kendimi eğitmem gerektiğini öğrendim ve gerçekten bu alanda da çok, e, yol kat ettim diyebilirim. Daha da ekliyorum. Her seansta, her danışanıma bilgi verdiğimde daha da ekliyorum. Evet, mesela daha önceki hayatımızda işte yüz yirmi tane peygamber var. Ara ara, e, onları analiz yapıyorum. İsimlerin analizlerini yapıyorum ve bakıyorum hayatta hangi yerlerden sınanmışlar ve hangi yönlerini, e, sınav yaşamışlar, imtihan yaşamışlar, onlara bakıyoruz. Evet, bunlar çok önemli çünkü bunları öğrenmezsek, e, öğrenmenizi açıkçası öneriyorum. Çünkü benim hayatımda birçok şeyi değiştirdi. Mesela benim açık alanlarım vardı. O alanları tespit edip kendime bir e, isim daha oluşturdum. O ikinci ismimin adı da Gaye. E, Gaye ismi beni e, ruhsal açıdan, ebeveynlik açısından tamamlayabilen bir isim olduğu için bizler danışanlarıma bu e, seansı verdikten sonra onlara bir de ben e, onlara özel isim oluşturuyorum tek tek hesaplayarak ve bu açık çakraları bulup o isimlere oraya yerleştiriyoruz ve bugünden sonra arkadaşlarına, etrafındaki insanlar artık ikinci isminin olduğunu ve artık atıyorum benimki Nezahatse ben artık Nezahat Gaye diye seslendiriyorum. Çünkü o çakrayı dengeye getirdim. Ee, aklınızda sorular oluşabilir. Ee, bu soruları bana özelden, Instagram D M'den, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram D M'e çok cevap veremiyorum çünkü yoğunluğum fazla. Seans çok alıyorlar benden. Çünkü ben dediğim gibi sadece Theta Healing alanında değil, ben e, numeroloji alanında ve yavaş yavaş taş ilmine de başladım. Taş bilimine girdim. Taşlarla ilgili de size ekstra bir video çekeceğim. Çünkü ben her gün kendime bir şeyler katabilen biriyim. Ee, ve hiçbir zaman tam olduğum e, aşaması olmuyor. Ve çünkü her gün öğrendiğiniz bir şeyi üstüne bir şey daha ekliyorsunuz. Yani farkındalık ve aydınlanma demeyelim ona. Kişinin uyanış süreci her zaman devam eder. Hiçbir zaman evet tamam oldu diyemiyoruz. Ee, ama bu konuda kendime gerçekten güveniyorum ve ben e, bu kişilere vermiş olduğum, evet diyorlar gerçekten bayağı nokta atışı yani. Mesela kişi evleniyor. Bakıyorum ben ona, evlenmiş ama isminin kadersel döngülerinde ebeveynlikten sınanma var o zaman. Diğer boyutlarına bakıyoruz, diğer çakralarına bakıyoruz. Sonra onu da tespit ettikten sonra hemen yanına bir onu dengeleyen bir isim veriyorum. O günden sonra o kişinin aurası yükseliyor. Biliyorsunuz harflerin insanların üzerinde çok büyük etkisi vardır. Esmaları biliyorsunuzdur, isimler doksan dokuz. Allah'ın neden doksan dokuz ismi var? Ya da e, peygamberlere neden Allahu Teala birçok isim ve sıfat veriyor? İşte bu yüzden. Yani bizler kendimize bir yeni isim oluşturduğumuzda yeni bir aura, yeni bir harfin bütün elektromanyetik frekanslarını da üstünüze çekiyorsunuz. Yani mutlaka çocuklarınıza, kendinize mutlaka baktırın derim. Bunun için benden e, WhatsApp'tan bir gün önceden arayıp e, randevu almanız yeterli. E, çok faydasını görüyorum kendi hayatımda. Kızıma, eşime ve kendime şimdi yeni isimler oluşturduk ve kendi ismimizin yanına bir de onları koyduk ve auralarımız yükseldi. Hayatta karşılaşacağımız şeyler farklılaştı.
Eee, ufkumuz açıldı. Daha da aura olarak ve enerji olarak yükseldiğimizi hissediyorum. Evet, bu, bizler enerji sisteminde ve aura okuma yaptığımızda da bunları hissedebiliyoruz. Çünkü bir isim, anneler babalar bazen bilmeyebiliyor. Bir isim koyuyor. Atıyorum çocuğun ismi, e, güzel bir isim ama anlamı yok. Aurası yüksekse o çocuk o güçlenmede, e, o hayatına girecek durumlarda güzel şeyler yaşıyor. Mesela Alara, hiçbir ismin anlam değeri yok ama A harfi hayatta başarıyı, analitik yetenekleri çok olması o çocuğun başarılı ve gerçekten akıllı olmasını sağlıyor gibi gibi. Mesela bir örnek daha verebilirim. Mesela sessiz harfler. Sessiz harfler yoğunluktaysa bir isimde bu sefer benlik biraz daha aşağı doğru düşüyor. Yani sessiz harflerin fazlalığı o kişinin benliğini biraz daha aşağı doğru çekiyor. Ee, bizler işte verirken dengeye dikkat ediyoruz. Yani isim oluştururken, ikinci ismi de oluştururken bizler o dengeye dikkat ediyoruz. Evet, mutlaka herkes buna baktırsın öneriyorum. Çünkü benim hayatımda bir değişimi başlattı bu numeroloji sistemi. Ee, bir kitap da önerebilirim size. Numeroloji sistemi. Ee, bu kişi kendisi Gül, Gülnur Varol. Bu kişi bu ilimle ilgili bir e, kitap yazmış. Ben dediğim gibi kendimi çok geliştirdiğim için durmuyorum. Sürekli bir şeyleri araştırıp tekrar üzerine bir şeyler ekleyebilir miyim diye düşündüğüm için. Ee, sizler bu hayata farkındalık için geldiniz ve kendinizi her daim geliştirmelisiniz. Benden size nacizane tavsiye: mutlu olun, neşe frekansında olun, hayatın güzel olduğunu, yaşanması gereken bir yer olduğunu ve çok da fazla duygulara veya geçmişe çok fazla kendimizi kaptırmamayı öğrenirsek hayat bize çok güzel ufuklar, çok güzel şeyler sunuyor. Evet, geçmiş dediğim gibi geçmişi bir bırakın. Önünüze bakın, şu ana odaklanın. Evet, yaşayacağınız an bu andır. Bu ana odaklanıp ve bu an yapabileceğiniz ne varsa en mükemmeli olmalı şu an. Onu yapın ve işte akışa bırakmak budur. Yani akışa bırakmakla biraz anda yaşamayı da karıştırıyoruz. Akışa bırakmak her şeyi olduğu gibi bırakmak <laughs> değildir. Akışa bırakmak elinden geleni yapıp ve sonrasını Allah'a bırakmaktır. Akışta yaşamak budur. Akışta yaşamak, her şeyi boş vermek, her şeyi bırakmak, düşünmekten kaçmak veya bunu niye yapıyorum diye kendine sormak değildir. O yüzden bizler anda yaşayıp akışta olmak istiyorsak frekansımızı her zaman neşe frekansında, Mutlu olarak ve etrafımızdaki insanlara sevgi vererek bunu sağlıyoruz. Evet, önce tabii ki de içimize sevgiyi işleyeceğiz. Sonra da o sevgiyi hızlı bir şekilde vereceğiz. Ee, bu da hayatın püf noktası. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü videomu burada sonlandırıyorum. Daha çok videolar gelecek. Ee, bana ulaşabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz. WhatsApp'ta, Instagram'da kendi sayfamda hem YouTube kanalım hem de İ K T V'm var. Bakabilirsiniz oradan. Ee, bana soracağınız sorular varsa da WhatsApp'tan ulaşırsanız çok sevinirim. Çünkü WhatsApp daha güncel, hızlı ulaşım sağlıyorum. Daha çok ilgileniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla, mutlu ve hayatınızda mucizeleri yaşayın.